Evet arkadaşlar, ben Tarık Satar, nasılsınız bakalım? Gördüğünüz gibi buğday biçimine devam ediyoruz. Bu sene video çekemedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Levarda biçiyor. 225 kırmızı. Volkan biçiyor arkadaşlar bize. Bu sene hastaneden fırsat bulup video çekemedim arkadaşlar sizlere. Bakın görün. Biçime tam gaz devam ediyoruz. Benim bitiyor arkadaşlar. Bunlar kendi yerlerim. Bu sene kimseye gitmedim, çalışmaya gidemedim. Hastaneden dolayı. Çağıran olursa gideriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.